Allah emaneti göklere, yeryüzüne ve dağlara teklif etti. Ama onlar bunu yüklenmek istemediler. Onu yalnızca insan yüklendi. Şüphesiz insan çok zalim ve çok cahildir. Bunu dedemden dinlediğimde kaç yaşındaydım hatırlamıyorum. Gökyüzüne bakmıştım. Yeryüzüne bakmıştım. Dağlara bakmıştım. O zaman anlayamamıştım. Emanet neydi? İnsan olmak neydi? İnsan olmak başlı başına bir emanet değil miydi? Bu aklı taşımak, farkında olmak, görmek, duymak, hissetmek ve acı çekmek. Benim nasibime de düştü bunların hepsi. Anladım, anlamak acıttı. Gördüm, görmek acıttı. Duydum, duymak acıttı. Hissettim, hissetmek acıttı. Sevdim, sevmek acıttı. Aklettim, ürettim, acıttı. Delilik nedir ki? İnsan nasıl delirir? Bunca düşünce, bunca acı varken insan delirmeden nasıl kalır? Korkular, endişeler bir an bile yalnız bırakmazken insanı, insan nasıl delirmeden kalır? Onca kayıp yaşamışken ben, benim nasibime insan olmanın acısından daha fazlası düşmüşken nasıl delirmeden kaldım?
Gözün aydın İrfan Kaya. Gözün aydın baba. Bu defa öyle bir gittin, aramıza öyle bir mesafe koydun ki artık sana ulaşmam imkansız. Sen gittin ama sesin hala kulaklarımda yankılanıyor. En derinden, en eskiden. Silik, boğuk sesin. Çocukluğumun en sisli hatırası. Bana türkü söylüyor. Bu dağlar kömürdendir. Geçen gün ömürdendir diye. Niye gittin? Hı? Bilmiyor muydun hayat kısa? Hı? Bilmiyor muydun? Sen bana borçluydun, ben alacaklı. İki güzel sözüne iyileştim mi sandın? Hı? Her şey ben çocukken oldu diye unuttun mu sandın? Ne sandın Allah aşkına? Ne sandın da çekildin kendi kabuğuna? Yine ben geldim senin yanına. Yine ben düştüm senin peşine. Sen o kapıyı öyle bir sert vurdun ki şimdi yüzüme. Neden? O sesin kulaklarımdan gitmiyor. Söylediğin türkü. Bir ata bindim başı yok. Bir çaydan geçtim taşı yok. İşte baba bindiğin at. Bu tabut. O geçtiğin çay. Son yıkandığın yer. Yine adetini yaptın. Her zamanki gibi yine yaptığını yaptın. Bütün yükü benim omuzlarıma yükleyip geri dönüşü olmayan bir yola düştün. Hiç demedim mi? Yazıktır ya bu çocuğa. Bu kadar yükü kaldırır mı? He? Hiç düşünmedim mi? Bir yazıktır demedim. Hiç düşünmedim mi beni? Yine beni bırakıp gittin İrfan Kaya. Yine beni bu yükle bırakıp gittin.
Hayatım iyi misin? Ha? Gel bakayım.